Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde çatı özelliği aranır? Eğer çatı özelliği aranır diyorsa yüklem arkadaşlar ne olmalı? Fiil olmalı. Yüklem isim olsaydı çatı aramayacaktık. Yakınlaşmadır. Buradaki MMA'dan dolayı bu bir isim fiildir ve isim fiiller yüklemi isim yapar. Teslim oluştur. Oluş, ış, iş, ma, yışmak isim fiildir ve burada da ne aramıyoruz? Çatı aramıyoruz çünkü isim fiiller isim oluşturur. Ondan sonra gider. At başı gider diyor arkadaşlar. Şimdi esarettir. Bu da isim zaten ama at başı gider. Gitmek bir fiil midir? Fiildir. O yüzden burada çatı özelliği aranılır. Cevabım Denizli. Noktasıdır. İsim olduğu için aramıyoruz. Cevap Denizli. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde dönüşlü fiil kullanılmıştır? Şimdi dönüşlü fiil olabilmesi için arkadaşlar fiilim ıl, ın eklerinden birini almış olması gerekiyor ve öznem de belli olmak zorunda. Gizli özne de olabilir, fark etmez. Oynuyordu, burada yok. Kokar, burada yok. Söylenmemiş. Şimdi yaşlılığın erdemleri üzerine bugüne değin neler söylenmemiş? Şimdi söylenmemiş ama başkası tarafından anlamını verdiği için burada gerçek bir özne yok. Duyardım yok. Bizim yaklaştığımızı anlayınca yere eğilmiş olan başlar hep birden dikildi. Dikildi yüklemle dikildi başlar. Yani burada öznem belli arkadaşlar. Fiilim ıl ya da ın ekini aldı mı ıl il aldı gördüğünüz gibi. Cevabım E şıkkı. Bu parçadaki cümlelerden hangileri nesne yüklem ilişkisi bakımından ötekilerden farklı? Nesne yüklem diyorsa arkadaşlar geçişli mi, geçişsiz mi ya da arkadaşlar ne olacaktır? Şöyle ettirgen mi, oldurgan mı olduğuna bakmamız gerekiyor. Bakalım şimdi. Evet. Saptılar. Bu geçişsiz bir fiildir. Çünkü onu saptılar diyemiyorum. Geçişli olabilmesi için onu alması gerekiyor. Geçişsizse onu alamayacak arkadaşlar. Geçişsiz. Kayıyordu, onu kayıyordu. Olmaz. Geçişsiz. Boşalmıştı, onu boşalmıştı. Olmaz. Çıkardı, onu çıkardı. Bu geçişli. Dedi, onu dedi. Bu da geçişli. Yani 4 ve 5 geçişli. Diğerleri geçişsiz. Cevabım E. Bu cümlenin yükleminde bulunan fiille ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bakalım şimdi. Anlıyordum. Onu anlıyordum olur mu? Olur. Nesnesi bakımından geçişlidir arkadaşlar. Tamam. Ben anlıyordum olur mu? Olur. Yani burada bir gizli özne var. Gizli özneyi de gerçek özneden sayıyoruz canlar. Eğer öznem varsa fiilim öznesi bakımından etken olacak. Etken ve geçişli, cevabım A.
Bu parçadaki cümlelerden hangileri özne yüklem ilişkisi bakımından ötekilerden farklıdır diyor canlar. Bakalım. Aylak adam gibi aynı yapı ve teknikle kaleme alınmıştır. Şimdi alınmıştır, başkası tarafından alınmıştır olduğu için bu edilgen bir fiildir. Devam ediyoruz. Roman Manisa'nın Anavatan Oteli ve onun katibinden esinlenerek yazılmıştır. Başkası tarafından yazılmış olduğu için edilgen. Ondan sonra romanda olaylar kahraman Zebercet'in ruh dünyası ve psikolojisi üzerine kurulmuştur. Başkası tarafından anlamını verdiği için sözde özne var demek. Sözde özne varsa fiilim edilgen. Başından geçenler yine onun bilinçaltından istifade edilerek anlatılır. Başkası tarafından anlatılır anlamını verdiği için edilgen canlar. Zebercet terk edilmeye ve reddedilmeye karşı aşırı duyarlı, içine kapanık bir kişilik olarak karşımıza çıkar. Kim çıkar? Zebercet. Bu öznesi bakımından etken bir fiildir. Cevabım E. Bu cümledeki altı çizili fiili nesnesine göre değerlendirdiğimizde aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Dönüşlü ifadesi öznesine göre zaten etken de öznesine göre ile alakalı. Yaptırdığı ifadesine bakıyoruz. Onu yapmak. Mesela yemeği yaptım diyebilirim değil mi? Tabii ki. O zaman bu geçişli olur mu? Olur. Peki şöyle hemen dırdır getirin. Yemeği yaptırdım. Sanki bu sefer yapma eylemini başkasına yaptırdı. Yine geçişli oldu mu? Oldu. Çift geçişli oldu. Bunu böyle düşünmenizi istiyorum. Fiil ek aldıktan sonra bir daha geçişli oluyorsa ve ekten önceki hali de geçişliyse, yani çift geçişli oluyorsa bu benim için ne olacaktır? Ettirgen fiil olacaktır. Tamam mı? O zaman cevabım Bursa. Bu dizelerdeki altı çizili sözcüklerin hangisinde çatı özelliği aranmaz? Çatı özelliği aranmaz diyorsa yüklemin ne olması gerekiyor? İsim olması gerekiyor. Gitme fiil, dur fiil, tutma fiil, yok isim canlar. Yorulmak ya da yormak fiil, cevabım Denizli. Bu parçada aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Başladım. Kim başladım? Ben. Şimdi canlar burada benim ben gizli öznesi olduğu için bu fiilim etkendir. Çünkü gizli özneyi de gerçek özneden sayıyoruz. Peki onu başladım oluyor mu? Onu başladım. Olmuyor değil mi? Başına onu getiremediğim için de geçişsizdir. O yüzden bakın A'yı ve Denizli'yi eliyoruz. Fırladım. Onu fırladım. Olmadı. Fırladım. Yine bakın etken ve geçişsiz. Bayılırdı. Şimdi bayılırdı ifadesine bakıyorsunuz canlar. Kim bayılırdı? O. Il, il eki aldı mı? Aldı. Öznem var mı? Var. Dolayısıyla bu da dönüşlüdür. Bunu da eliyoruz. Gerçek özne var mı? Adiviye Hanım bayılırdı. Gerçek öznem de var. Cevabım C.
Aşağıdakilerden hangisi özne yüklem ilişkisi bakımından ötekilerden farklı? Fiilin etken mi? Ondan sonra edilgen mi? Ondan sonra işteş mi? Dönüşlü mü olduğuna bakmanız gerekiyor canlar. Evet, bakıyoruz. Neşeyle uçuştular. Şimdi uçuştular birliktelik anlamı katıyor. Zaten işteşte mutlaka bir şey eki olmalı. Bu işteş, sözleştiler, işteş, ondan sonra dövüştü, işteş, savaştı, işteş. Hepsinde şey görüyorsunuz ama ıslandık. Kim? Biz. Bu etken bir fiildir öznesi bakımından, cevabım C. Aşağıdaki cümlelerden hangisi özne yüklem ilişkisi bakımından ötekilerden farklı? Şalvarının ve yeleğinin üstü altın, gümüş pulla işlenmişti diyor arkadaşlar. Şimdi işlemek, işlenmek, işlenmişti diyor. Burada başkası tarafından işlenmek anlamını verdiği için özne yüklem ilişkisi bakımından edilgen. Bir müddet işin oluruna bırakılmasına karar verildi. Karar başkası tarafından verildi ve ıl il eki olduğu için fiilim ne olacaktır? Edilgen olacaktır. Burada da işlenmek başkası tarafından yapıldığı için eylem edilgen. Rabia Selim Paşa Konağı'nın geniş caddesine bakınca yeni bir dünya keşfetmiş gibi sevindi. In, in var. Kim sevindi? Rabia. Şimdi ın, in var ve öznem de belli olduğu için bu yapısı özne yüklem ilişkisi bakımından ne olacaktır? Dönüşlü. Romandaki olaylar içinde yaşanılan dönemin toplumsal olaylarıyla ilişkilendirilerek anlatılmıştır. Anlatılmak başkası tarafından olduğu için nasıl olacaktır bu? Edilgen olacaktır. Hikayede bir aydının çevresi ve ailesiyle olan uyuşmazlığı ve bu uyuşmazlığın nedenleri anlatılır. Başkası tarafından anlatılır anlamını verdiği için özne yüklem ilişkisi bakımından edilgendir. Cevabım C. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisi özne yüklem ilişkisi bakımından ötekilerden farklıdır? Sarsmıştır. Kim sarsmıştır? O. Gizli öznem varsa fiilim nasıldır? Etkendir. Söylemişlerdir. Kim? O. Fiilim etken canlar. İcra etmişlerdir. Kimler onlar? Yani öznem varsa fiilim etken. Bakın hepsinde mantık aynı. Gizli özneyi de gerçek özneden sayıyoruz. Unutmayalım. Gitmiştir. O gitmiştir. Fiilim var. Şimdi ancak 15. yüzyıldan sonraki devrede 16. yüzyılla birlikte bu edebiyat mahsulleri yazıya geçirilmeye başlanmış. Başkası tarafından yazıya geçirilmeye başlanmış. Burada N eki var. Fiilim N ya da L eki alıyorsa ve başkası tarafından anlamını veriyorsa o fiil edilgendir ve cevabım E şıkkı olur.